Sevgili izleyicilerimiz, programımıza azar ve heyecan devam ediyoruz. Bugün yanımızda aile psikoloğu Hayal Hanım var. Öncelikle merhabalar, sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Ben Hayal Arif, psikoloji peşesinde çalışırım. Öz mesleğim, harici zirve objesini bitirmişim. Magistratı ve hem de bakalavru ötesini. 13 yıl benimle olmuşum, benimle işlemişim. Şimdi bu sahideyim, öz peşemi seviyorum. Her iki peşemi seviyorum, onları çok seviyorum. Peşe, özümdük. Özümü bu peşede gördüğüm için buradayım. Peki bize kısaca mesleğiniz hakkında bilgiler verir misiniz? Psikoloji sahesi ile bir e, ki ruh, beyin, zihin bura aittir. Yani insanlarla işleyerken biz e, alimin alimin yazdığıyla işlememeliyiz. Karşımızdaki insanın yani danışanımızın özünün e, karakterine göre, öz hislerine göre, özünün hayat tersine göre ona kömek etmeliyiz. Sevgili izleyicilerimiz programımız kaldığı yerden devam ediyor. Bizler izlemeye devam edin.